Lazer epilasyonun fiyatları bölgeye göre hesaplanır. Yüz bölgesi gibi küçük alanlar daha ucuz olurken bacak gibi, sırt gibi alan büyüdükçe fiyatlar daha artar. Fiyatı belirlemedeki diğer bir unsur kullanılan cihazdır. Alexander lazer, diyot lazer ve endiyag lazer gerçek lazerlerdir. Bunlarda fiyatlar, seans fiyatları biraz daha yüksek olabilir. Fakat seanslar daha kısa süreceği için toplam maliyet sizin için avantajlı olur. Bunun dışında I P L denen cihazlar vardır. I P L'ler gerçek lazerler değildir. O yüzden seans sayısı daha uzun olur. Ee, I P L sistemlerde fiyat daha ucuz olsa bile seans sayısı artacağı için, e, fiyat sizin için daha yüklü olacaktır. I P L sistemleri yoğunlaştırılmış ışık kaynaklarıdır. Gerçek lazerler değildir. Yurt dışında modern ağda şeklinde, e, adlandırırlar. Çünkü ilk başta kıllarınız dökülür, kıllarınız yok olur. Fakat, e, yaklaşık iki üç ay sonra tekrar çıkar. Çok uzun seanslar ister. O yüzden, e, fiyat sizin için önemliyse mutlaka gerçek, e, lazerler bulmanız gerekmektedir. Alexander lazer, diyot lazer ve endiyag lazer kullandığınız zaman seanstan sonra kıllar olmayacağı için rahat temiz bir dönem geçirirsiniz. Tekrar kılların çıkması iki ay sonra olur. iki ay sonra seans olacağı için ödemenizi iki ayda bir yapmanız belki sizi bir miktar rahatlatabilecektir. Bazı merkezlerde toplu seans ücretleri de alınmaktadır. Bunu çok tavsiye etmiyorum çünkü kaç seansta biteceği önceden tahmin edilebilecek bir şey değildir. Özellikle beyaz tenli, siyah kıllı hastalarda, bacak bölgesi gibi alanlarda sizin beklendiğinizden çok daha kolay bir şekilde belki üç dört seansta kıllarınız yok olacağı için toplu seans almak size daha pahalıya mal olabilir.